Sayın Valim.
Sayın Valim.
Evet, hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun.
Bafra'mız için inşallah güzel vesilelerin önünü açacak inşallah bu.
İnşallah Sayın Valim. Hayırlı olsun.
İnşallah. Değerli arkadaşlar, kıymetli Hazirun, Sayın Milletvekilimiz, Kaymakam Bey, Belediye Başkan Vekilimiz, Ticaret Odası Başkanımız, Borsa Başkanımız, Ziraat Odası Başkanımız, yine Hal Derneği Başkanımız, kıymetli arkadaşlar. Bugün Bafra'mız için çok önemli bir düğüm noktasının başladığı gündeyiz. Şu anda böyle bir imza attık. İnşallah hayırlara vesile olur. Bafra'mız için, Bafra'daki yaşayan halkımız için inşallah güzel gelişmelere vesile olur. Tabii değerli arkadaşlar, şimdi her şey bir hayal gibi başlar. iki bin on üç yılında başlayan bu macera şu anda, e, çok güzel bir noktaya geldi. iki bin on beş, iki bin on altı kuruluş çalışmaları derken Safahat'ı da ben biliyorum tabii. Önceki arkadaşlarımızın gerek buradan tayinle giden, gerekse, e, burada mevcut olan, e, tüm arkadaşlarımıza özellikle teşekkür ediyoruz. Tabii Bafra Sera Organize Sanayi Bölgesi Bafra'mız için olmazsa olmaz. Bunu baştan iyi öngörülmüş iki bin on üç yılından itibaren ve şu anda bu, e, iki Mart'ta Tarım Bakanlığımızın yaptığı ihale ile yüklenicinin, e, belirlenmesinden sonra şu an itibariyle imzamızı attık. İnşallah yüklenicimiz en kısa sürede hemen başlayacak inşaatına. Bizde çünkü yarın yok Sayın Vekilim, biliyorsunuz. Hemen başlamak suretiyle biz buranın tahsislerini hemen yapacağız. Burası gerçekten Bafra'mız için son derece önemli. Sera O S B'ler nedir dediğimiz zaman burada nitelikli üretim yapılacak. İhracata dayalı üretim yapılacak. Özellikle süs bitkileri ihracata giden fide gibi ve, e, üretim paketleme tesisleri, soğuk hava tesisleri olacak. Burada bizim otuz tane parselimiz var. bin iki yüz dönümün içerisinde otuz parselimiz var. Bunların dokuz yüz dönümü tamamen üretime dönük olacak. Kalanları da yollar ve aradaki sosyal tesisler doğal olarak. Tabi burada baktığımızda artılarımız çok fazla. Niye? Eğer nitelikli bir sera oluşturmuş isek burada beşinci derece teşvik kapsamından yararlanıyoruz. Bu önem, çok önemli bir artı. Kaldı ki biz burada tahsislerimizi yaparken tamamen çok nitelikli ve ihracata dayanan işletmelere tahsis yapacağız. Bu bizim için olmazsa olmazımız. Katma değeri yüksek olan işletmelere tahsis yapacağız. Tabi burada, e, Kırsal kalkınmadan yine burada e, tesis kurmak isteyenler yararlanabilir. Kendi imkanlarını kullanabilirler. Çünkü K D V ile ilgili ve diğer konularda pek çok muafiyetler var, artılar var, yani teşvikler var baktığımızda. Kaldı ki burası tam bir tarım memleketi. Her gelişimde hatırlıyorsunuz arkadaşlar, Bafra'mıza ifade ediyorum. Burası gerçekten e, örneği az bulunan bir tarım ilçesi, tarım memleketi. Yani burada her şey var. Yani adamı diksen biter denilen bize bir tabir vardır değerli arkadaşlar. Bu, burası gerçekten öyle bir yer. Hemen yanı başımızda barajlarımız, havanın biraz daha ılıman, iklimlendirmenin artık güzel olması, bunlar bize burada seracılığın çok iyi olabileceğini gösterdi. Ve böyle bir öngörü oldu. Tabii aynı zamanda bizim artılarımız neler? Artılarımız, biz e, tüm pazarlara çok yakınız. Orta Karadeniz'in tam merkezindeyiz. Hem Doğu Karadeniz'e gidenler, aynı zamanda ihracata dayanan bir kapıdayız. Kapının dibindeyiz. Önemli bir limanımız var ihracat yapan. Ben biliyorum Antalya'dan gelen narenciye Samsun Limanı'ndan kuzeye doğru gidiyor. Çünkü benim tanıdıklarım var. Buraya gelip gidiyorlar. Yani onlar ta Antalya'dan getirip e, seralarda ürettiklerini veya turunçgilleri burada ihracat yaparken biz hemen dibimizdeki limandan çok daha avantajlı bir şekilde bunların ihracatını yapabileceğiz. Bunlar bizim için son derece önemli ve e, çok güzel bir aşamadayız. Gerçekten benim için bugün çok mutlu bir gün.
Evet.
Burada e, sizler için de aynı heyecan duyduğumuzu kat kat fazlasıyla bunu biliyorum. E, burada gerçekten e, önemli bir tarım memleketini biz önemli bir düğüm noktasıyla bugün başlatmış oluyoruz. Burada Tarım Bakanlığımıza da tabii müteşekkiriz. E, siyasi temsilcilerimize, Sayın Milletvekilimiz başta olmak üzere müteşekkiriz. Çünkü bu işler çok kolay olmuyor arkadaşlar. Bunları bilelim. E, çabalamakla oluyor, koşmakla oluyor. Koşturmadan hiçbir şey bize kendiliğinden çok da verilmiyor yani.
Evet, doğru diyorsun.
Ama burada Tarım Bakanlığımız gerçekten e, bize bu kolaylığı gösterdi. iki bin on yedi yılında hatta bununla ilgili e, yatırım kararı alındı. Ve e, iki bin yirmi yılında hatırlarsan Başkanım, Ticaret Odası Başkanımız iki bin yirmi birde ilk yapacağınız, yapacağımız ihale Bafra Sera O S B olacak demişlerdi. Bunu yaptı. E, Genel Müdürümüz sağ olsun yaptı. Ve e, inşallah bundan sonra bizim için bize düşen burayı nitelikli yatırımcılarla doldurmak.
Evet. Başkanlarımız, borsa başkanlarımız, yüklenici firmadaki değerli arkadaşımız, değerli bürokrat arkadaşlarımız, belediye başkan yardımcımız, basınımızın çok değerli mensupları, ben de sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sayın Valim, bugün uzun bir maratonun e, belki ortasının da e, Geldik. Çok uzun bir maratondu bu. Ee, gerçekten Bafra adına, Bafralı hemşehrilerimiz adına ben e, sizlere çok teşekkür ediyorum. E, bu açıdan çok mutluyuz. E, Sayın Kaymakamımızın ve sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi e, Bafra'da bir kırılma noktası oluşturabilecek bir çalışma bu. Hem Bafra'daki çiftçilerimize örnek olacak bir çalışma, hem de bölgemize örnek olacak bir çalışma. İhracata yönelik bir çalışma. Bu açıdan e, Bafra'nın da bir tarım kenti, bir tarım şehri olduğu göz önünde bulundurulacak olursa e, Bafra'daki hemşerilerimize ve çiftçilerimizin de buradan her açıdan yararlanabileceği bir e, çalışmayı bugün biz e, startını veriyoruz. Daha önceden çok e, çalışmalar gerçekleşti. Bu açıdan evvela e, Sayın Valim sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bafra'ya devamlı ilgi ve alaka gösteriyorsunuz. Samsun'umuzun on yedi ilçesine bu şekilde ilgi ve alaka gösteriyorsunuz. Sizden önce görev almış, çünkü bu onun için bu ifadeyi kullandım. Uzun bir maratondu diye çok çok önceki süreç içerisinde başladı. Sizden önce görev almış olan valilerimize teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamımıza ben teşekkür ediyorum. Önceki dönem kaymakamlarımız var, onların emekleri var. E, Ticaret Odası Başkanımız Göksel Bey'in zaten e, hassasiyetle üzerinde durmuş olduğu bir çalışmaydı. Çocuğu gibi olan bir çalışma diye değerlendiriyorum ben onu. Devamlı istişare halindeydik. E, biz de e, sıkıştıkları noktalarda omuz verdik. Ticaret Odası Başkanımıza da, Göksel Başkanımıza hasreten bu açıdan teşekkür ediyorum. Ziraat Odası Başkanlarımıza, Borsa Başkanlarımıza, emeğe geçen e, belediye başkanımıza, e, belediye başkanımız, vekilimiz nezdinde ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah biz e, bu çalışmalarımızı sizlerin de ifade ettiğiniz gibi, buyurduğunuz gibi birlik ve beraberlik içerisinde devam ettireceğiz.
Bana ters gidiyorsun.
Param, paramız e, var diyorum sayın e, müteahhitimize.
Ya para
Parada ödenekte sıkıntı yok. Artık hızlı bir şekilde bitirmesini istiyoruz.
yani e, biraz değil mi efendim? Biraz yani ben de duyunca çok uzun gibi geldi.
Yani biz Sayın Vekilim, biz şimdi tahsisleri yapmaya başlarız, ona göndeririz yani biz. Hani iş bitmezse yolumu aç diye, şurayı yap diye göndeririz yani.
Değil mi yani? O o iş, işte işletmeciler sıkıştırmaya Evet, efendim işletmeciler sıkıştırmaya başladı.
Doğru değil mi yani? Biz ben sıkıştırırım yani. Ben milleti birbirine çarpıştırırım.